Merhaba arkadaşlar, ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Yasama videolarına devam ediyoruz. Bu videoda biraz kısa tutacağız bu videoyu çünkü bir konumuz var. O da meclisin çalışma düzeni. Birkaç tane önemli kavram ve önemli sayı var burada. Onlara dikkat etmemiz lazım. Hemen bir dönelim bakalım. Şimdi meclisin çalışma düzeni dediğimizde arkadaşlar bir standart çalışma işi var. Bir de olağanüstü toplantı meselesi olduğu için bunu iki mantıkla inceleyeceğiz. Şimdi meclisin standart çalışma düzlemi burada. Toplantı, karar yeter sayılarına kadar. Biri yasama dönemi bir kavramımız. Yasama ya da seçim dönemi ki bunu zaten çokça önceki videolarımızda geçirdik. İki genel seçim arasında geçen süredir. Olağan olarak beş yıldır. Erken seçim kararı alınırsa kısalır, seçim ertelenirse uzanır, uzar ama iki genel seçim arasındaki süreye yasama dönemi ya da seçim dönemi diyoruz. Bunu sakın ha sakın yasama yılıyla karıştırmayın. Buraya hatta bir tane yıldız atalım. Yasama yılı bir yıldır adı üstünde, dönem e, seçimler arası yıl yıl. bir Ekim otuz Eylül'dür. bir Ekim'de kendiliğinden meclis toplanır. Anayasal bir zorunluluktur. Burada çıkacak karşınıza ilk sayı yasama yılının ilk günüdür. Meclis Ekim ayının ilk günü yani bir Ekim'de kendiliğinden toplanır. Bakın iş günü de demiyor. bir Ekim pazara da denk gelse, bayrama, seyrana, resmi tatile de denk gelse kendiliğinden toplanır demektir bu. O yüzden bir Ekim değiştirilemeyecek, anayasa değişmediği sürece meclisin değiştiremeyeceği bir yasama yılı başlangıcıdır. bir Ekim'de yıl başladığı için tabii ki ne oluyor? otuz Eylül'de biter diyoruz biz. Ama şimdi buradaki hikayede tabii şunu düşünmeyin arkadaşlar. Sürekli çalışmıyor meclis. Bir tatili var. Yasama yılı içinde en fazla üç ay tatil yapabilir. Ve meclis aksini belirtmediği sürece bir Temmuz'da tatili başlar. bir Temmuz değişebilir. Çok önemli bir gün değil. Ama bir Ekim değişmez. O çok önemli bir gün. Burada sorulacak asıl soru meclis bir yılda en fazla ne kadar tatil yapabilir sorusu. O da üç aydır. Bir de tabii tatil dışında meclis çalışmalarına ara verebilir arkadaşlar. O da en fazla on beş gün olacaktır. Meclis kararıyla yapılır. Yani ara verme en fazla on beş gün, tatil en fazla üç ay. on beş gün üç aydan düşmüyor. Yani en fazla üç ay tatili var.
bir Temmuz, bir Ekim o üç ay olduğu için bir Temmuz'a sabitlenmiş ama bir Temmuz değişebilir. Atıyorum on Temmuz'da da çıkabilir tatili ama ne zaman çıkarsa çıksın bir Ekim'de gelecek gibi bir mantığımız var bizim. Eh, onun dışında da ara verme en fazla on beş gün tatil dışında ara verebilir. üç ayın dışında yani. O da e, on beş gün bir defa, üç defa, iki defa gibi bir sınırı yok. on beş, on beş, on beş istediği kadar ara verebilir. Yani bu ara vermenin sınırı on beş gündür her defasında ama tekrar etme anlamında bir sınırı yoktur diyebiliriz mantık olarak. E bir de bizim mesela milletvekili devamsızlığında geçen kavramımız var. Birleşim, meclisin bir çalışma günü demiştik. Onu da sakın ha sakın oturum kavramıyla karıştırmayın. Oturum birleşimin ara ile bölünen her parçasıdır. Yani bir nevi bizim e, bir günlük yaptığımız işi birleşim olarak kabul ediyoruz. Ama o işi ara vererek yapıyoruz ya, işte o ara verdiğimiz her parça oturum. Yani bir gündeki derslerin tamamı birleşimdir. Her derste oturumdur. Yani oturumlardan birleşimler oluşur, birleşimlerden yasama yılı, yasama yıllarından yasama dönemleri. Kavramlar bu. Burada da kavramlarda ne önemli? bir Ekim çok önemli. üç aylık en fazla tatil önemli. En fazla on beş gün her defasında ara önemlidir. Olağan çalışma sistemi bu. Olağanüstü toplantı dediğimizde tatil ya da ara vermedeyken toplanmasına olağanüstü toplantı diyoruz biz. Meclisi olağanüstü toplantıya çağırabilecekler kimler derseniz bir önceki videoda meclis başkanının meclis başkanının doğrudan da talep üzerine de çağırabildiğini söyledik. Yani meclis başkanı gerekli görürse doğrudan istediği gerekçeyle çağırabilir. Ama meclis başkanından yüz yirmi milletvekili isterse de çağırmak zorundadır. İki olası. Meclis başkanı dışında bir şey daha ekleyebiliriz buraya. Cumhurbaşkanı da gerekli görürse olağanüstü toplantıya çağırabilir. Bu da çıkmış sınav sorusu oldu. Yani baktığınızda meclisin tatil ya da ara vermedeyken olağanüstü toplantıya çağrılabileceği üç olasılık var. Ya doğrudan Cumhurbaşkanı, ya doğrudan meclis başkanı ya da yüz yirmi milletvekili meclis başkanından ister, meclis başkanı çağırır. Bir dördüncü olasılığımız yoktur diyebiliriz. Bu yüzden de baktığımızda hikayeye olağanüstü toplantıya Cumhurbaşkanı ya da meclis başkanı çağırabilir diyebiliriz. Toplantı yeter sayısı oluşmazsa toplantı çağrısı düşüyor.
Toplantı yeter sayısı dediğimiz şey meclis en az üye tam sayısının üçte biriyle toplanabilir. Bu sayı önemlidir. iki yüz milletvekili. Olağanüstü toplantı bile olsa iki yüz kişi gelmediyse çağrı düşer. Ama geldiyse o konu görüşülmeden tatile ya da ara vermeye devam edilemez. Şimdi biz hep buraya kadar özel sayıların dışında basit çoğunluk dedik ya. Basit çoğunluk şudur arkadaşlar. Temelde özel bir sayı yoksa meclisin karar yeter sayısı. Meclis en az iki yüz kişiyle toplanabilir ve kural olarak da aksi belirtilmediği sürece toplantıya katılanların yarıdan bir fazlasıyla, salt çoğunluğuyla karar verir. Bu sayı hiçbir zaman yüz elli birin altında olamaz. Buna biz karar yeter sayısı diyoruz. Yani meclisin en az kaç evetle karar alabileceğini bize dörtte birin bir fazlası olan yüz elli bir veriyor. Meclis en az kaç kişiyle toplanabilir dediğimiz toplantı yeter sayısını da bize üçte biri üye tam sayısının iki yüz veriyor. Bu sayıları unutmayın. Yani her karar sayısı önemli değildir ama meclis en az üçte birle toplanır, iki yüz önemlidir. Meclis en az e, no, normalde dörtte birin bir fazlasıyla yüz elli bir ile karar alabilir. Bu da önemlidir. Aksi belirtilmediği sürece oradakilerin yarıdan bir fazlasıyla karar alabilir. Ama bu sayı hiçbir zaman yüz elli birin altında olamaz. O yüzden çok kritik sayılardır diyebiliriz bunlar. Son olarak burada meclis görüşmelerini ekleyebilirim size. Meclis görüşmeleri kural olarak e, açıktır. Her türlü vasıta ile paylaşılabilir. Kayıt altına alınır zaten. Girin meclis nokta gov nokta tr sitesine. İstediğiniz günün, istediğiniz oturumunu açın, izleyin. E, basılı da edinebilirsiniz. E, yayın yoluyla da edinebilirsiniz. Ama şunu da unutmayın. Mecliste kapalı oturum yapılabilir. Meclis karar verirse mecliste kapalı oturum yapılır ve mecliste kapalı oturum yapılırsa bu bilgiler on yıl geçmeden paylaşılamaz. Ama bunun için meclis bir basit çoğunlukla karar alması gerekir diyebilirim. Hemen hemen ağzımdan çıkan her şey sınav sorusu oldu ve olabilir arkadaşlar. O yüzden çok çok dikkat edin. Meclisi kim olağanüstü toplantıya çağırır? Bir sorumuz bakın. E, topla, karar yeter sayısı bir başka sorumuz. Toplantı yeter sayısı başka sorumuz. Ne kadar ara verebilir başka sorumuz on beş gün. En fazla ne kadar tatile çıkabilir? üç ay başka bir sorumuz. Yasama yılının ilk günü ne zamandır? bir Ekim başka bir sorumuz. Çalışma düzeniyle ilgili unutmamanız gereken bilgiler bu şekildedir. Bu videomuzda bu kadar. Meclisin görevleriyle diğer videomuza geçeceğiz. Görüşmek üzere.